Herkese merhaba. Academix Yurtdışı Eğitim'den Büşra ben. Yurtdışı eğitim dünyasındaki yeni haberlerle karşınızdayım. İşte haberlerimiz. Amerika'da yalnızca bir yıl lise eğitimi alarak Amerikan lise diploması alabileceğinizi biliyor muydunuz? İster özel, ister devlet liselerinde eğitiminin son yılını tamamlayan öğrenciler Amerika'da lise diploması almanın tüm avantajlarından faydalanıyor. Amerika'da üniversite başvuru kolaylığı, burslara ve Pathway programlarına erişim ve çok daha fazlası sizleri bekliyor. Geleceğe iyi bir yatırım yapın, yurt dışında lise programları için bizlere ulaşın. Academix yılın büyük eğitim acentası seçildi. CPIEA ödüllerinde 2024 yılında olduğu gibi bu yılda finalist olduk ve Büyük Acenta kategorisinde ödül kazandık. Emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımıza, bizi tercih eden tüm öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Academix olarak yurt dışında eğitimde her adımda yanınızda olmaktan gurur duyuyoruz. İngiltere'de yaz okulu fırsatlarımızı hala duymadınız mı? Academix yaz okulu gruplarıyla 13-17 yaş arası öğrenciler Londra'nın kalbindeki LSBU kampüsünde hem dil öğrenirken hem de sosyal etkinliklere katılarak kendilerini geliştiriyor. 16 Temmuz'daki programımızda kontenjanlar hızla azalıyor. Bu fırsatı kaçırmamak için bizlere ulaşın. Evet, yurt dışı eğitim dünyasındaki haberlerimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın, Academix'le kalın.